Merhaba arkadaşlar. Bugün Atatürk ve Sihirli Gözlüğün son bölümünü okuyoruz. Yani 6 sayfasının son 6 sayfamız kalmıştı. Şimdi oraya gelelim. Neredeydik? Oraya gelmiş miydik? Bakalım nerede kalmışız. Bulamıyorum. Heh, buldum. 52'de kalmışız. Bakalım başka yanlış katlamış var mıyım burada? Tam değilmiş. Bunun imkansız olduğunu düşündüklerinde eminim. Ama benim kararlı duruşum onları ikna etti. İstanbul'dan gelen mühendisler çalışmalara başladı. Köşkün çevresinde toprak kazıdı diye anlatılırken Maya'la köşkün etrafında turluyorlardı. Atatürk anlatmaya devam etti. Köşkün temellerine geldiğinde İstanbul'dan getirilen kızaklar üzerinde oturulan köşk yavaş yavaş 5 metre kadar kayrıldı. İş 3 gün sürdü. Sonunda Uğurlu Çınar Köşkü'nden uzaklaştırıldı. İşte yürüyen köşkün hikayesi. Maya ben de arkadaşlarımla böyle anlatmıştım. Bu olaya onlar da çok şaşırmıştı derken yanlarından koşarak bir köpek geçti. Maya, atam siz doğayı sevdiğiniz kadar hayvanları da çok seviyorsunuz değil mi? Atatürk, evet Maya, hayvanları da çok seviyorum. Sabah bahçemizde kuşun sesiyle sabah bahçede kuşun sesiyle uyanmayı, Sakarya adlı atımla dört nala koşmayı, köpeğimle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Sofraya da askerken Alp adını verdiğim bir yavru köpeğim vardı. Av köpeğiydi. Siyah benekli beyazdı. İstiklal Marşı'nda bir Yunan komutanın bıraktığı Kaç Alper isimli köpeğe de sahip çıktım. Sarı beyazdı. O da av köpeğiydi. Yalova sokaklarında tanıştığım Fox'u uzun yıllardır en yakın arkadaşım oldu. Fox'la tanıştığımız bir seyyar bir fotoğrafçı sayesinde olmuştu. Yalova Sokaklarında bir sabah gezintide fotoğraf sehpasının bacakları arasında gördüm. Onu çok sevdim. Yavru kahverengi tüylü bir köpekti. O gün onunla arkadaş olduk. Benimle yaşamaya başladı. Yatak odamda kendisi için diktirilmiş özel minderli uyur, yemek salonunda masasının altında kıvrılır, sohbetlere eşlik ederdi. Yaramaz bir köpekti. Sevmediği misafirlerin paçalarını ısırması meşhurdu. Dolabımı kurcalar, ayakkabılarımın uçlarını kemirirdi. Bu yaramaz hallerine ben de güldürürdü. Beni de güldürürdü. Bir defasında elimi bile ısırdı. Pansuman yapılırken fenalık olsun diye yapmadı dedim Fox'a. Sinirsun diye yapmadı dedim Fox. Fox az sinirlenmeye kıyamıyordum. Aslında hiçbir canlıya kıyamıyorum. Senin de köpeğin var mı Maya? Dedi. Maalesef yok atam. Aslında çok istiyorum ama apartmanda oturduğumuz için ailem izin vermiyor. Bir gün bahçeli bir ev taşınırsak alacaklarına söz verdiler. Ama bir kuşum, bir de su kaplumbağam var. Ne güzel, sen de benim gibi hayvanları seviyorsun. Şimdi tak bakalım gözlüğü, daha çok gideceğimiz yerler var. Maya gözlüğü gözüne takmasıyla yine etrafı sis bulutlarıyla kaplandı. Maya gözlüğü çıkarttığında şimdi de bir oda kapısının önünde duruyorlardı. İçeride ne vardı Maya çok merak ediyordu. Ama sabırlı olmayı Atatürk hiçbir şey söylemeden kapıyı açtı. Maya'nın gördükleri karşısında gözleri kocaman açıldı. İçeriye doğru yürürlerken Atatürk hoş geldin Çankaya Köşkü'ne dedi. Maya etrafı incelerken bu oda çoğu zaman günlerce kapanarak çalıştığım ve kitap okuduğum kütüphanem dedi Atatürk. Maya şaşkınlığını üzerinde attıktan sonra dolapları yüzlerce farklı ciltte ve renkte Türkçe ve yabancı dillerde kitaplarla dolu ne çok kitabımız var dedi ve ekledi. Bu kadar kitabı okudunuz mu? Okumasaydım bu kadar başarılı olamazdım değil mi diye sorusunu suyla karşılaştık ve Atatürk bu kadar kitabı okumak için çok, çok vakit ayırmak gerekmez mi? Her fırsatta bulduğumda okurken vakitini de değerlendirmiş olursun. Başarımın kaynağı çok kitap okumak. Babam Ali Rıza Bey okuma çağına geldiğinde insan olmak için okumak, öğrenmek şarttır. Başka çaresi yoktu demişti. Bu sözler okuma ve öğrenme merakımı uyanması ile önemli bir etki oldu. Ben hiçbir zaman ders kitapla yetinemedim. Çocukluğum fakirlikle geçti. Elime iki kuruş para geçince bunun yarısına kitap aldım. Bu kitapları okurken beğendiğim cümleleri genellikle kalemle çizerdim ve sayfa kenarında notlar alırım. O yüzden okuduğum her kitapta bana ait bir yazı vardı. Askerlikten dil bilimine, tarihten ekonomiye, sosyolojiden psikolojiye çok kitap okudum. Kitap okumak bana savaş sırasında karanlıkta ışık oldu. Her koşulda okudum. Gel yanıma otur, sana bununla ilgili bir anımı anlatacağım. Maya yazı masasının yanında bir sandalyeye oturdu. Atatürk de anlatmaya başladı. Son taarruzu başlamadan önce çadırıma yeni çadır kitaplar geçtiğim 30 Ağustos zafer kazanıldığı çağdaki eşyalar toplanırken askere aman ki eşyaları toplarken askerlere aman çocuğum kitaplarımı sakın unutma dedim. Asker komutanım sandık bekliyoruz. Sandık gelir gelmez yerleştireceğim dedi. Çağlının dışında çıktım. Kenarında sandıkları gördüm. İçeri dönüp askerlere askerler dışarısı sandık dolu diye seslendi. Asker komutanım onlar mermi sandığı diye yanıt verdi.
Asker konuşmasını bitirmeden sandığın içine mermileri boşaltmaya başladım. Sonra da boş sandığı askere uzattım. Al kitapları buna koy asker, koy, asıl savaş şimdi başlıyor. Gerçek zaferi bilgisizliği yener kazanacağız diye ekledi. Maya atam okuduğum kitaplar içinde en çok aklınızda kalan, size ayrı bir yeri olan bir kitap var mı diye sordu. Atatürk çok kitap okudum. Her okuduğum kitabın benim hayatıma ayrı bir yeri var aslında ama bunların arasında bir tanesi hayatım boyunca hatta cephede bile başucumdan ayrılmadım. Reşat Nuri Gentekin'in ünlü Çalıkuşu romanını hep yanımda taşıdım. Her gün rastgele bir yerinden açar birkaç sayfa okurdum diye bir cevapladı. Atam ben de sizin bir gibi çok kitap okuyorum ve de sizin gibi altını çizerek ve bazen de kitabın sonuna o kitapla ilgili bir şiir ya da bir tekerleme de yazıyorum. Türk toplumu asıl düşmanı bilgisizliktir, cehalettir, tembelliktir. Aferin sana aktı kızım. Maya'nın yanakları kızardı, utandı. Elleriyle yanaklarını kapamaya çalıştı. Atatürk gülümseyerek sizler çok şanslısınız. Eskiden Arap harfleri kullanıyordu. Bu harflerin öğrenmesi çok güçtü. Bu yüzden de eğitim güçleşiyordu. Halbuki dilin akıcı, kolay yazılır ve anlaşılır olması halinde okur yazar da o kadar çok olacaktı. Harf devrimiyle birlikte ki kitaplar yeniden basıldı. Eğitim ve öğretim yerinde çekildi. Bir iki yılda öğretilen okuma yazma Latin alfabesiyle beş Altın ayda öğrenilir oldu. Türk harflerini var. Öğretmen olarak okullarda öğretmen ve öğrenciler gittiğim yerlerde halka öğretmeye başladım. Bu yeni eğitim programını başladım. Bu yeni eğitim programını uygulayacağım en önemli kişiler öğretmenlerden. Bir şehre gittiğimde mutlaka öğretmenleri gördüğüm bir gün yurt gezisinde tek katlı küçük bir okul gördüm. Arabayı durdurup okullarda bir sınıfa girdim. Sizler içeri girince öğretmenler de öğrenciler şaşırdılar. Öğretmen genç bir kadındı. Hemen ayağa kalkıp hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz dedi. Çocuklar da ayağa kalktı. Öğretmen buyurun efendim diyerek masanın bana bıraktı. Hayır dedim, kim olursa olsun Cumhurbaşkanına bile öğretmenden sonra gelir. Kimse sizden büyük ve önemli değildir lütfen. Yerimizde oturun ve dersinize devam ediniz. Eğer siz izin isterseniz biz de sizlerle yararlanmak isteriz. Öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır diye seslendim. Öğretmenlere çok önem verdiğim hususları kurtaracak olanlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Bir kızım olduğunda okutursanız bütün aileye kurtarırsınız. Özellikle kız çocukları okuması için büyük bir seferberlik başlattım. Çünkü bizim zamanımızda kızım çocukları okutulmuyordu. Maya yapılan bu ayrımcılığı inanamadı. Sinirli bir sesle araya girerek nasıl yani kızların okula gitmesini, eve okuma yazma öğrenmelerini istiyorlar mıydı diye sordu. Atatürk kızmakta çok haklısınız çocuğum ama ben yaptığım devrimlere kadın ve erkek haklarını eşit hale getirdim. Bütün çocuklar, kızlara, erkeklere birlikte okumasına çok önem verdim. Ben de arkadaşlarımla yaptıysak sizler için yaptık. Sizler de mutlu olun, onurun başarınız dik kimseye kul köle olmayın diye Bu çektiğiniz acılara da bir daha çekmeyin diye. Maya bir asker gibi hazır ola geçerek atam biz sizler sayesinde bugün okula gidiyoruz. Sizin getirdiğiniz Latin harfleri sayesinde de okuyabiliyoruz diye çok şey borçluyuz. Sizler kahraman bir nesil torunlarıyız. Atalarınızın sizlere armağan ettiği bu cennet vatan çok okuyup yılmadan çok çalışacağımı, ülkemin geri kalkmasına asla izin vermeyeceğim söz veriyorum dedim. Atatürk Maya'ya sarıldı. Maya bu harekete karşılığında çok mutlu oldu. Ahtapot gibi atasına boynuna dolandı. Şu anda hayatının en güzel istediği şeyi yapıyordu. Atasına çok çok istediği şeyi yapıyordu. Atasına sarılıyordu. Mutluluklardan bir iki damla yaş Atatürk'ün omzuna baktı. Bu sırada Maya'nın cebinde gözlük yere düştü. Atatürk çevik bir hareketle gözlüğü hemen aldı. Maya'ya verdi. Haydi yolculuğumuza tekrar başlıyoruz dedi. Maya'nın gözlerinin yaşları yerine gülümsemeye bıraktı. Tabii ki hemen gözlüğü gözüme taktı. Siz ortamda kaybolurken Maya ve Atatürk bu sefer de tahta ve sıraların oturduğu bir yerlerde ödeler. Öde Maya, aa burası bir sınıf diye anlattı. Etrafı göz gezdirdikten ne güzel her şey bayraklar ve süsler donatılmış. Bizim sınıflarda yaptığımız gibi öğrenciler sınıflarını süslemişler ve dedi bir anda durdu. Atam hangi bayramı kutluyorlar diye sordu. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli ne zaman atıldı diye sorusuna sorusuyla karşılık verdi. Maya hiç düşünmeden 23 Nisan 1920 tarihinde Ankara'da 1. Büyük Millet Meclisi'nde açıldı diye cevap verdi. Aferin, 23 Nisan 1920'de meclis görkemli bir törenle açtık. Türk halkı bu tarihte egemenliği ilan etti. Sizi de oy birliğiyle ilk Cumhuriyet Başkanlığı'nı seçtiniz diye ekledi Maya ve evet çocuğum oy birliğiyle seçildim. Bu tarih Cumhuriyetimizin temeli Okuduğum için ilk bu milli bayramımız olsun istediğim 23 Nisan 1924 Ulusal Bayramımız olarak kutlamasını karar verdim. Bu tarihte 5 yıl sonra ise 23 Nisan 1929 savaş yıllarda öksüz ve yetim kalan çocuklara moral vermek, sevinmelerini sağlamak için 23 Nisan tarihinde Bahar Şenliği havasında kutlamaları düzenlendi. Bu önemli güne Çocuklar Bayramı isimleri verdik. Öylece bu bayram 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaya başladı. Maya ama öğretmenimiz bize dünyada çocuklara bayramı hediye eden ve bu bayramı tüm dünya ile paylaşan ilk tek ülke Türkiye'dir demişti. Cumhuriyetin geleceğini Cumhuriyet çocuklara emanet ettiğini de söylemişti. Biz de her 23 Nisan günü okullarda kutlamalar yapıyoruz. Sınıflarımızı bayraklarla süslatıyoruz. Törenlere ilk önce saygı duruşunda bulunuyoruz. Sonra İstiklal Marşı söylüyoruz, şiirler okuyoruz, şarkılar söylüyoruz, tiyatro, folklor ve dans gösterisi yapıyoruz. Bandoyla birlikte gösteriler yapıyoruz. Bando ile birlikte gençler katılıyoruz. Neşe içinde kutluyoruz. Birlikte Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı armağan ettiğimiz için çok mutluyuz ve teşekkür ederiz. Bir ve tüm çocuklar olmaktan gurur duyuyorum dedi. O sırada sınıf süsleyen bayraklarını asılı tuttuğu ip koptu. Bayraklar yere düştü. Maya panikle yerdeki bayrakları toplamaya başladı. Yanlışlıkla bayrağın birinin üstüne basınca bastı ki Atatürk arkadaşlarıyla arkadaki bayrağa dikkat et diye seslendi. Maya bir adım öne gelerek arkasındaki bayrağı basmayan yerden aldı. Atatürk Maya'dan bakarak bayrak bir ulusun onurudur. Ne olursa olsun yerlerde erilmez, kirlenmez dedi. Sana bununla ilgili bir anımı anlatmalıyım. İzmir'in kurtuluşunda halkın coşkusuyla gösterdiği arasında İplikçi'de köşkün önüne geldim. Kapıda kadının Erkekli muazzam bir kalabalık vardı. Onları selamlayarak köşke yöneldiğimde yüzüm asıldı, kaşlarım çatıldı. Çünkü geçeceğim yerde kocaman bir Yunan bayrağı seriliydi. Üzerinde basarak geçilerek bir yol halısı gibi çevrelediler. "Buyurunuz geçiniz, Yunan kralı bu evde içeri bizim bayrağımıza basmak girmişti" diye bağırdılar. Ben yerde serili bayrağın önünde durup çevremdekilere dikkatlice bakıp o geçmişe hata etmiş bayraklar bir milletin onurudur. Bu ulus bağımsızlığın simgesi olan bu bayrak çiğnenmez. Ben onun yanlışını tekrar etmem demiştim. Son yanlışını tekrar etmem dememiştim. Sonradan bayrağı yerden kaldırmış pembe beyaz mermerleri basarak içeri girmiştim. Maya elinde tuttuğu bayrakları başkalarının üzerine sallarken askerimize bize bağımsız bir ülke bırakabilmek, bayrağımızı göklerde dalgalandırabilmek için seve seve canlarını verdikleri yerde şehitlerimizi unutmalı, onlara onurlara layık olabilmek için çok çalışmalıyız. Atam yurdumuzu düşmandan kurtardınız, yaptığınız devrimlerle ülkemizin ve milletimizin ileri gitmesi için büyük çaba harcadınız. Sizin sayenizde diğer ülkeler aynı seviyeye geldiler. Cumhuriyeti ilan ettiniz. Milletimizin özgür olmasını sağladınız. Bütün bu yaptıklarınız için size silah arkadaşlarımıza ve vatan uğrunda şehit düşen kahramanlarımıza teşekkür ederiz. Sizin kurduğunuz Cumhuriyeti koruyacağımıza söz veriyoruz. Seni hiç bir zaman unutmayacağız ve izinden yürüyeceğiz dedi. O anda pat diye bir ses duyuldu. Maya bu sesle gözlerini açtı. Kendi odasında yatağında yatarken buldu. Yanında Atatürk ile ilgili çizdiği resim yerde annesinin gözlüğü duruyordu.
Ama Atatürk bir sınıfta şimdi buralarda ne arıyordu? Bütün bu yaşadıkları bir rüya mıydı? Neler oluyordu? Anlatmak için yatağından kalktı, koşarak salona gitti. Ortamda kimseler yoktu. Elini eteğini cebinde koştu. Telefon orada duruyordu. Saatten baktığında çok geçti. Maya sallanan sandalyenin yanında sehpanın meyesine çekti. İçinden annesi şiir defterini çıkarttığı gibi duruyordu. Bütün bu yaşadıkları gerçekten bir rüya mıydı? Ama olamaz dedi. Kendini ciklemişti ve canı acımıştı. Aklında düşünce öyle yüzündeki gülümseme odasına döndü. Bu bir rüya ise bile Atatürk'le ilgili bir rüya da bile yan yana olmak onu mutlu gurur etmişti. Atatürk'e mektup yazalım mı? Arkadaşlar burada bırakalım. Atatürk ne diyordu? Köşkü, hayvanları, ağaçları, her şeyi çok seviyormuş. Ama onun bir sürü hayvanı varmış. Mesela köpeği varmış. Köpeğini çok severmiş. Kitap okumayı da çok severmiş. Hatta bir tane köşkü ağaç yıkılmasın diye bile bayrakları da çok severmiş. Bir ağaç için, köşk için köşkü yana kaydırmış. Bir ağaç için düşünün arkadaşlar. Bir ağaç için. Neyse burada kapatıyorum. Bay bay. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu açarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.